If I don't have it, it's not worth having.
Biyolojik görevi yapabilmemiz için
Good idea. Make sure you've got the right suit for the job.
öncelikle geleceğiz. Herhangi bir istasyondan Artemis Suite'i alacağız.
You know where to find me.
Ardından bir konsola gidip Artemis Suite'i aktif hale getireceğiz. 2 adet modifiye yapmışım kendisine.
It never used to be this dangerous out there.
Diğerlerine full. Artemis elbisesinin üzerindeki bizim ihtiyacımız olan genetik sampler tarayıcısı.
All right, I have to head off now. See ya.
Gemimizin optimal bölümüne de geleceğiz. Buraya da detaylı Surface Scanner'ı koymamız gerekiyor. Aksi takdirde bazı işlemleri gerçekleştiremeyiz. Fire gruptan ise tuşlarımızı atadığımız zaman burada yapacağımız işlem tamam oluyor. Biyolojik kalıntıları toplayacağımız sisteme rotamızı çizelim. Daha önce gitmediğim bir sistem.
4, 3, 2, 1, engage. Fuel scooping. Fuel scoop disengaged.
Benim full spectrum sistem ayarlarım nasıl olduğunu görün. Bu vaziyette, çünkü sistemi, gezegenleri mecburen taratacağız. Taratacağız ki hangisinde ne var bilelim. 5G uydusunda 7 adet biyolojik nesne var. Sağ üst köşede görmüş oluyoruz. 5E uydusunda 3 adet olduğunu görüyoruz. 5B'nin üzerinde yok. 5F'nin üzerinde 9 adet. Çok da fazla uzatmayacağım.
System scan complete.
1A yüzeyinde herhangi bir şey yok. Ama size bir şey göstermem gerekiyor. Standart proplarımızı gönderiyorum.
Surface scan complete.
Uydunun taraması bittikten sonra herhangi bir şey gözükmüyor. Biyolojik kaynak olan 2A uydusuna gittiğimiz zaman ondan önce size kontrolden geminin detaylı surface scanner'ını göstereceğim. Burada filterler var. 2 adet E ve Q olarak geçiyor. Bu ikisi enerji kaynak olduğu zaman aktif hale geliyor. Onların aktif olduğuna bakın. Mouse'un sağ tuşuna bastığım zaman uydunun üzerinde E ve Q gözüküyor. Ve 9 adet sinyalde aktif halde. Bu sinyallerin neler olduğu burada bastığınız zaman yazı halinde çıkıyor. Uydu üzerinde her bastığınızda oradaki bulunan materyalin ne kadar yoğunlukta olduğu gözüküyor. Ben de en az olan Fungoida olanına gitmeyi düşünüyorum. Çünkü az olabildiğince ne taratırsam datası kârdır diyorum.
Drive assist off.
Uydu yüzeyine indiğiniz zaman SRV'nin içerisinde bu bölümden Artemis'inizi aktif etmeyi unutmayın. Bir süre size çok fazla bir şey anlatmayacağım. Videonun içeriğinde neyin nasıl olduğu görsel olarak anlatılıyor. Tabii ki videonun içerisinde bir bölümde öğrenmeniz gereken bazı püf noktaları size anlatacağım.
Genetik sample'nin çalışması çok basit. Sadece tetiğe basıyorsunuz. Yani mouse'un sol tuşuna basıyorsunuz. O kendi otomatik olarak taramış oluyor. 3 adet bu üründen taramamızı istiyor. Eğer 3 adeti tamamlamazsak, bir başka bir ürün taramaya kalkarsak taramış olduğumuz bir önceki bu dataları siliyor, yok ediyor, kaybediyor, atıyor. Yani bir çeşit kabul etmiyor. Bu yüzden her birini 3 adet taratmak zorundayız. İkinci de tamamlandı. Mouse'un sağ tuşuna bastığımız zaman taratmış olduğumuz mavi renkte gözüküyor. Yeşil olanlar taratabileceklerimiz olduğunu anlıyoruz. 3 adet tamamlandı. Tamamlandıktan sonra düğmeye basıyor ve sistemimize işlenmiş oluyor. Buraya. Tam şurada gösteriyor. Vermiş Kotida. Tamamlanmış halde.
Şahsen ben SRV ile bu tür şeyleri aramadım. Gemimle aradım. Böyle havadan buldum. Yakın mesafeden uçtum. Baktım. En yakın bir noktaya iniş yaptım. Tarattım. Tekrar kalktım ve bu şekilde gemiyle arayarak daha hızlı bir şekilde buldum. Aksi takdirde SRV ile bayağı bir çok uğraşıyoruz. Çok büyük bir zaman kaybı oluyor. Tekrar kontrol edelim bakalım kaç adet toplamışım. 1, 2, 3, 4 adet toplamışım. Geriye 5, 6, 7, 8, 9 adet daha toplanacak var. Bu da gösteriyor ki toplamaya devam etmem gerekiyor.
4, 3, 2, 1, engage.
Tam olarak nerede toplama yapmam gerektiğini öğrenmem ve bulmam için tekrar uzaya çıkıyorum. Tekrar scanner bölümüne gelip Osseus. Evet, burası da uygundur. Mavi olan bölgelerden bir tanesini seçip
Orbital flight engaged.
hangi taraf olabilir? Şurası değil. Burası uygundur. Şuranın tam ortasına gittiğim zaman bulamadığım biyolojik materyalleri bulabileceğimi tahmin ediyorum. Gidip stratumun yoğun olduğu yerlerde de toplama yapayım.
Bu bölge sizlere anlatacaklarımı çok daha iyi anlatacağım bir bölge. Şurayı taratıyorum mesela. Tarattım. Stratton Palace diye bir şey, bir adet. Etrafıma bakınıyorum. Yakınlarımda bulunmuyor. Çevreme bakınıyorum iyice. Sonra SRV'me biniyorum. Buradan gördüğüm kadarıyla en yakın olan yeşil taş diyeyim. Oraya gidiyorum. Buradan oraya kadar ne kadar bir mesafe var? Böyle kafadan bir hesaplayalım. 5 metre falan diyelim. Sinyal gönderiyorum. Mavi. Kısacası tarayamam. Bir 5 metre olarak düşündüm. SRV'ye binip biraz daha mesafeyi uzatıyorum. Ne kadar ilerleyelim. 5 orası ise 5 de burasını düşünelim. Şurası olsun. 10 metre diyelim. Gelelim. Sinyal gönderelim. Hala mavi. 10 metre mesafede yine bir işlem yapamıyoruz. Tekrar SRV'ye bindim. Biraz daha uzak mesafeye gidiyorum. Burası iyi. Sinyal gönderelim. Bir daha mavi. 15 metre oldu. Biraz daha ileriye gidelim. Düşe kalka gitmeye çalışıyoruz. Gemimizin bulunduğu yerden hesapladığımda tekrar sinyal gönderelim. Evet. Şu anda yeşil. Tarayabiliriz. Kısacası gemimiz orada. Yaklaşık 20 metre kadar bir mesafe sonrasında ancak yeşil oluyor. Bir taratmayı gerçekleştirmeniz için bu kadar bir mesafe alanda diğer tarayacağınız materyali bulmanız gerekiyor. Kısacası biraz yorucu. Bunlar da daha taranmamış olanlar taranacaklar.
Hemen hemen hepsi tamam ama eksik olan bir tanesi var. O bir tanesinin ne olduğunu bulmamız için buradan kontrol edeceğiz. Stratum, Tusok, Fundagia, Oseus, Frutexa, Costodita, Kailopus, Concha. Bunlar haricinde buradaki eksik olan ne? Kontrol edelim. Bakterium yok. Evet, eksik olan bakterium. Cocodita var. Kailopus var. Concha var. Fungaida var. Oseus var. Stratium var. Frutexa var. Tossok o da var. Hepsi bakterium. Eksik olanımız bakterium. Demek ki onu bulmamız gerekiyor. Nereye gidelim? Şuraya doğru rotamızı çizip en yoğun olan bölgede arayalım bakalım. Bulabilecek miyiz?
Bakteriyum biraz görülmesi güç bir şekilde yüzeye çok yakınmış. Biraz aramak zorunda kaldım ama buldum. Yüksekten pek fark edilmiyor ama biraz daha dikkat edince görünüyor. Yükselme özelliğini kullanarak size onun yüksekten nasıl gözüktüğünü göstereyim. Bu şekilde gölge gibi bir şeye benziyor. Seçilmesi biraz zor oluyor.
Suit fully charged. Vital signs stabilized.
Evet. Hepsi tamamlandı. Artık gezegen yüzeyinde taranacak bir biyolojik bir şey kalmadı. Gidip bunu herhangi bir istasyona teslim edip parasını alabilirim. Son bir kontrol daha yapayım. Evet. Burada. Bakteriyum tele. Geri kalanların hepsi tamamdır.
Landing gear retracted. Frameshift drive charging.
Be vigilant. Be prepared. And be ready to do your part.
I have to get going. See you later.
Genomics. Burası. İçeriye bir girelim.
Welcome to Vista Genomics.
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk.
You're here to help us further our research, I assume. We always seek to learn more about life in the black.
Evet. Verilen para bana göre çok fazla değil ama hiç parası olmayan bir kişi için çok iyi bir para. Kazasız, belasız, savaşsız elde edilecek bir para. Satalım gitsin. Akabinde ExoBiologists rankımız da verildi. En azından rankım artmış oldu. Bu da bir avantajdır diyelim.
Our researchers always welcome fresh data.
Tamam, tekrar görüşürüz. Bu işte bu şekilde yapılıyor.
Thank you for your contribution to our research.
Fazla da başka bir şey yok. Ne diyelim? Şimdilik hoşça kalın.
I see what you mean. Mm-hmm. Right. Well, talk to you later.